Arkadaşlar merhabalar. Beraber beş hisseye bir inceleme yapacağız. Bu beş hissede anlattıklarım kesinlikle al sat tut tavsiyesi değildir. Seansın açılımı ile beraber değerler değişebilir. Bu işlemlere göre işlem yapmanız sizi zarara uğratabilir. Eğer analizlerimi beğeniyorsanız lütfen bana destek olun. Beğen butonuna tıklamayı da ihmal etmeyelim. Şimdi öncelikle Aksa, Akrilik Kimya Sanayi ile başlayacağız. dört saatlikten başlayacağım. Neden diyeceksiniz? dört saatte şu anda tam kapanış yaptığı yer aslında Aksa'nın bir yükselen trendindeki direnç noktası. Bakın tek çizgiyi direkt atıyoruz. Aynı kapat noktayı ben buraya attığım zaman diyorum ki Aksa bu noktayı defalarca denemiş ama ve lakin kıramamış. İlk kırdığı zaman da aşağı düşmüş. Bunu da ayrıca inceleyeceğiz. Alt taraftaki destek noktamızda aynı şekilde buradan bir çizgi çektiğimiz zaman, çünkü iki tane dokunuşu buradan yakalamak istiyorum ben. Bu şekilde de bir alt tarafta destek noktamız oluyor. Şimdi ben buraya öncelikle hem Kıvanç hocamızın yeni indikatörünü ekleyeceğim. Siz de kesinlikle bunu kendinize eklemeyi unutmayın. Ayrıca ben buraya bir A D X ekleyeceğim. Şimdi A D X ve A S O ikisi de yükselen veya düşen trendin gücünü bize gösteren bir indikatör diyebilirim. Son olarak bunun yanına bir de Vortex ekleyerek yolumuza devam edeceğiz. Şimdi bunları bir kapatalım. Önce buradan gidelim. Dediğim gibi çizgileri buradan almamın sebebi benim dokunuş, dokunuş, tekrardan çalışma. Hisse yükseliyor. Normalde neydi biz? Hisse yükselen bir, bu da takozumuz, flamamız, yükselen bir hissemiz olduğu zaman aynı boy hizasında yükselir ki neredeyse yükselecekmiş. Artık hedefe ulaşacakmış. Ama ve lakin backtest de yapmamış. Bunu backtest olarak yorumlayabilirsiniz. Bu tabi küçük çaplı bir sap. Yani birinci, ikinci ve üçüncü hedef olarak da belirleyebiliriz. Backtest'e geldiği zaman hisse tutunamamış ve aşağı doğru sarkmış. Evet. Demek ki her backtest'ten sonra hisse yükselecek diye bir şey yok. Bunu öncelikle öğrenmemiz bizim için iyi olacaktır. Küçük bir tane burada bir yükselen trendimiz var. Bakın çok nizami bir şekilde bunu biraz daha incelteyim. Nizami bir şekilde bir çalışma var. dört saatten gidiyorum, sonra yukarı doğru çıkacağım. Bu bizim yükselen trendimiz. Nizami şekilde belli. Dokunuşlarımızı yapmış ve yukarı doğru çıkmış. Peki bu, bu yukarı doğru çıkışla beraber hisse tekrardan bu üst taraftaki direnci aşabilecek mi? Bunu işte biz indikatörlerle destekleyeceğiz. Şimdi ilk başta ben A D X'le başlamak istiyorum. Bakın A D X buradan çıktığı zaman yükselişimiz var ama A D X'in düşüşü var. Evet, bir yükseliş var ama A D X maalesef kırkta kalmış ve ne demiştik? kırkın üstünde daha güçlü bir şekilde duruyor diye. Hisse zaten buradan altı doksan birden yedi elli üçe gelene kadar bakın A D X'te hiçbir oynama yok. Gayet otuz altı, otuz beş, otuz altı, otuz beş diyor. Sadece burada bir fake atmış. kırk dörde kadar görmüş. Ama ve lakin onunla beraber zaten düşüşte o, o şekilde bir kuvvetsiz düşüş var. Yine aynı şekilde hisse bu noktadan bu noktaya kadar çıkış var. Hemen hemen bakalım. Bakın hisse yukarıda çıkıyor iken A D X bize düşüyor.
Neden? Çünkü aslında çıkış da yine kuvvetsiz bir çıkış diyebiliriz. Herhangi bir trend gücü yok. Trend desteği yok. Buna şöyle bir yorum çıkartıyorum. Evet, Aksa yine maalesef buraya kıramayabilir. Kıramazsa buradan seker ve tekrardan yedi sıfır ikilere alarm kurulabilir. Tabii ki de yine A D X takip edebilir. Peki Kıvanç Bey'in yeni indikatörünü incelediğim zaman nasıl bir görüntü var? Evet, hisse yine buradan buraya doğru bir çıkış var. Hemen buradan buraya doğru bir baz alıyorum. Evet, ilk başta şu noktaya kadar Kıvanç Bey'in de yeni indikatörü gayet destekli, bir sıkıntı yok. Ama ve lakin buradan bu noktaya kadar giderken bakın indikatör tamamen kararsız. Yani aslında hisse yükseliyor ama ve lakin hissenin yükselen trend gücü kırmızı mı mavi mi kararsızlıklar var. Zaten burada ne kadar hisse yukarıda yükselse e, maalesef ki bakın hisse burada yukarı yükseliyor ama indikatör kırmızı çizgi yukarıda. Yani aslında güçsüz bir eksi sinyali bize veriyor diyebilirim. Şimdi aynı şekilde hisse düşüyor. Burada da bir yükselenimiz var. Hisse yine yükselirken ilk baştaki alanda güzel bir artış var. Yine son noktaya geldiğimiz zaman yine hissede bir karışıklık var. Evet, kapanışa doğru mavi yukarı doğru biraz kırmış ama böyle bir güvenli bir ortam almıyorum. Ne yapacağız burada? Eğer yükseleceğini düşünüyor isek yedi elli yediye alarm kuracağız. Hisse biraz çıktı. Eğer tekrardan backtest yapıp üstünde bir kapanış yapar ise bu günlük de olur, saatlik de olur, dört saatlik de olur. Kapanış yapar ise evet, ben dedim ki artık bu hisseye girebilirim. Şimdi bütün çizimlerimi kaldırıyorum. Alt desteğimizi belirledik. Nereye kadar düşebilir? Alım seviyemiz. Üst direncimiz ne olabilir? Bunu belirledik. Aynı zamanda bizim şu an yatay bir direncimiz var. Bunu belirledik. O zaman hisse aslında şu anda bitmiş oluyor. Sadece hisse nereye kadar yükselir? Bunu da tamamladığımız zaman, yani hedeflerimizi de belirlediğimiz zaman aslında Aksa'nın şu anda kısa vadeli olarak bütün görüntüsü bitmiş olacak. Ben onun için önce haftalığa geçeceğim. Şimdi haftalıkta daha iyi direnç belirleyebileceğimi düşünüyorum. İçin haftalığa geldim. Bütün indikatörleri kapattık. Yani bunda Bollinger'e, Fibo'ya bakmamıza şu anda gerek duymuyorum. Benim bir nolu hedefim kanalımın açıklığı diyorum. Yan tarafına koyuyorum. İki nolu hedefim alt taraftaki büyük sap kadar diyorum. Yan tarafına koyuyorum. Ve gerçekten üçüncü hedef olabilir olmayabilir. Artık hissenin dibinden yukarı doğru bir yükselişteki alanı seçiyorum. Bunu da yukarı doğru koyuyorum. Bu da üçüncü hedefim diyorum. Ve yan tarafa koyuyorum. Şimdi hedeflerimizi üç tane belirledik. Yani eğer olası bir yükselen takozlu yukarı doğru kırarsa ben diyorum ki sekiz otuz, sekiz altmış ve dokuz T L'lik bir desteğe kadar gidebilir. Aynı zamanda bu hedefleri ne yapacağız? Bu hedefleri sol tarafta karşılaştıracağız. Bakalım nasıl bir direnç noktasına bizim için gelecek? Nasıl bir önlem almamız lazım? Şimdi buraya rastgele bir çizgi attığım zaman bakın.
İkinci hedefimiz bizim nereye geldiğini siz kendiniz görün. İkinci hedefimiz aslında hissenin on yedi Şubat iki bin yirmi, beş Şubat iki bin on sekiz artı iki Nisan iki bin on sekizdeki mumları ve fitilleri görüyorsunuz. Bizim direnç noktamız. Yani birinci hedefi geçtikten sonra ikinci hedef hisse için önemli bir direnç noktasında. Bunu unutmayın. Üçüncü hedefe bir tane daha atalım. Yine aynı şekilde bakın burada mumlar ve fitiller çalışmış. Yani altına sarktığı zaman tekrardan bir toparlama olmuş. Bu da önemli bir direnç seviyesinde. Zaten hissenin de zirve noktasına baktığımız zaman son olarak buraya bir nokta attığımızda dokuz seksenlik bir burada en üst direnç seviyemiz bulunmakta. Hedeflerimizi belirlediğimize göre şu anda yükselen bir takozumuz da olduğuna göre bundan sonrası artık sizin kararınıza kalmış durumda. Netaş Telekomünikasyon'a geçiyorum. Netaş Telekomünikasyon haftalıkta baktığınız zaman artık sizin de bu görüntüyü alışık olmanız lazım. E, direkt aklınıza gelmesi gereken şey, ben burada büyük bir şekilde yıllardır çalışılmış fincan kulp formasyonu görüyorum. Hemen hızlı bir şekilde buraya fincan kulpu çizelim. Önce bir de boyun çizgimizi belirleyelim. Şimdi yayları gizledim. Ben buraya tekrar yatay çizgi aldım. Ben tahmin olarak boyun çizgimi ilk başta bir buraya nokta koymak istiyorum. Bir de buraya nokta koymak istiyorum. Bu ikisi üzerine çalışalım. Hangisi daha doğru? Şimdi tekrardan fırçaya geldim. Sanki alttaki çizgi daha doğru. Bakın burada bir dokunuş var. Dokunuşlar daha çok bu alt çizgide veya dönüş noktasında. Yine aynı şekilde yeşil burada. Ben şu anda boyun çizgimi alttaki çizdiğim ikinci yeşili olarak alacağım. O zaman buradan yay çizebiliriz. Yayımızı aktif ettiğimizde boyun çizgimizi aşağı doğru çekiyorum. Aşağı doğru çektiğimizde şimdi hedeflerimiz birazdan ortaya çıkacak. Bu şekilde yaptığımızda bir fincan kulpumuz var. Evet, önce hedefimizi belirleyelim. Neydi? Bizim fincan dibimizin yukarıya kadar çıkışta ben bunu alırım ve yukarı doğru koyarım. Diyorum ki bu en büyük hedef diyebiliriz. Hedef üç, yirmi beş T L. Şimdi aynı zamanda bizim boyun çizgimizi Netaş kırmış yukarı doğru. Bunun için artık şimdi alt saat dilimlerine geleceğiz. Bu haftalıktaki büyük hedefimiz. Geldik günlüğe. Günlükte ben bunların hepsini kapatıyorum. Günlükte de aynı şekilde bir yatay fincan kulpumuz var. Nasıl diyeceksiniz? Bu şekilde bir yatay trend çizgisi çektiğimizde ben tekrardan yayımı elime aldım. Yatay bir şekilde bir fincan kulp formasyonumuz var burada. Yine, yine neydi? Fincanın dibi kadar yukarı doğru çıkış yapar. Bu çıkışı ben alırım, yan tarafa koyarım. Neredeyse hedefe ulaşmaktaymış şu anda günlükte. Yani şimdi backtest de beklenebilir. Büyük çapta baktığımızda bir fincan kulpumuz var. Aslında kısa vadede bir fincan kulpumuz var. Kısa vadedeki fincan kulp hedefi on sekiz seksen bir. on sekiz seksen bire gittikten sonra tekrardan bir geri dönüş sağlayabilir. Buradaki bizim yine önemli direnç noktalarımıza baktığımız zaman yatay ışınımızı elimize aldık. Bakın burası önemli bir yatay çizgi.
Aynı zamanda yükseleni engelleyen bir çizgi. Tarihi çizgisi olarak da bakın burada bir zirve yapmış. Bu zirveyi baz aldığımızda aslında yine bizim neredeyse üst taraftaki hedefimize ulaşmak zorunda. Yani hedefimize geliyor. Bunu o zaman şöyle yorumlayabiliriz. Şimdi haftalıkta bize backtest lazım. Backtest nereden gelecek? İşte buradan. Buraya kadar çıkacak. Belki fazlasına bile çıkabilir. Yukarısı fitil olarak kalsın. Yeni bir direnç noktası üretebilir. Buradan tekrardan aşağı sarktıktan sonra aslında haftalığa gelelim. Bakın çizgimi hiç bozmadım burada. Haftalığa geldiğinde bakın ne oluyor? İşte bu kadar. Yani yine büyük yayımızı aktif ettiğimiz zaman biz burada büyük yayımızı aktif edelim. Küçükleri kapattım. Aynı şekilde bizim backtestimiz bu noktalardan aşağı doğru sarkabilir. Sonra büyük hedef için yola çıkabiliriz diyebilirim. Netaş için şu anda gözüken şey bu kadar. Asuzu'ya geçiyorum. Asuzu'da zaten bunu çizmiştik. Sadece büyük hedefe artık ulaşacağız. Önce günlüğe geleyim. Günlükteki bizim hedefimiz neydi? Fincan kulpu kapatalım buradan. Burada bir ters toba vardı. Bakın bu sol omuz, baş, sağ omuz. Hedefimiz neydi buranın? Dipten aldık. Yukarı kadar boyun çizgimize koyduk. Bunu buraya koyduğumuz zaman zaten hedefimiz bitmiş. Hisse şu anda hedefini tamamladı diyebilirim. Şimdi geçtik büyük hedefe. Büyük hedefimiz neydi? Aynı şekilde kocaman bir fincan kulp. Buradaki hedefimiz ne peki bizim? Yine aynı şekilde fincanın dibinden aldık. Vadeli bir hisse olduğu için hiç problem değil. Çekilmeler normal. Yukarı kadar bir çıkış yaptık. yirmi elli dokuz benim için şu andaki ilk ulaşacağı hedef. Peki geri çekilme nereye kadar olabilir dersek ben buraya bir hareketli ortalama ekliyorum. Ena kriptoyu ekledim. Bir de Otofibo'yu ekliyorum. Günle indiğimizde on dört otuz yedi, on dört on yedi, sıfır nokta altı yüz on sekiz bizim için en sağlam şu anda destek noktasında çalışıyor. Ama buraya kadar gelir mi zannetmiyorum. iki Fibo altta kadar sekeceğini düşünsek bir, iki şu noktalardan on altı on altıdan itibaren kademeli bir aşağı doğru alım yapabiliriz. Bunu tabii ki de yine takip etmemiz gerekiyor. on beş altmış iki şu anda yirmi bir günlük ortalama. Yani dört saatlikte belki yirmi bir günlük ortalamaya kadar dokunup hem sıfır nokta altı yüz on sekiz desteğinden destek alıp hem de düzeltme yapmış olduktan sonra büyük hedef doğru çıkabilir Asuzu için. Onun için şu anda başka bir şey söylemeye gerek yok. İndikatöre bakmaya gerek yok. Zaten Asuzu'nun hedefleri belliydi. İlk hedefe ulaştık. İkinci hedefe doğru yola çıkmak için şu anda hazırlıklar yapılıyor diyebilirim. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ediyorum.